Bursa Büyükşehir Belediyesi Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında mavi bayrağa sahip olan İznik İnciraltı Halk Plajı'nda kıyı temizleme etkinliği düzenledi. Daha temiz bir gelecek için yapılan programda gönüllüler tarafından sahile atılan çöpler titizlikle toplandı.
5 Haziran Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında İznik sahilinde kent konseyimiz ve gönüllülerle birlikte, aynı zamanda personellerimiz de burada, hep birlikte bir sahil temizliği çalışması yapıyoruz. İznik halkımızın ve gelen misafirlerimizin hassasiyetlerinin de arttırılması yönünde çalışmaları destekliyoruz.
Denizdeki atıkları bile toplamaya uğraştık. Gerçekten insanlarımız biraz daha dikkat etseler bu duruma gelmeyecek.
Çevre günü kutlu olsun. Temizliğe geldik.
Etrafın temiz olmasını isteriz. Geldikleri zaman temiz bulacaklar. Giderken de temiz bırakmalarını istiyoruz. Daha güzel bir çevre için çalışmaya çalışıyoruz.